Refüjün bu tarafında ızgara olmadı. Yani diğer tarafında orada aşırı bir şey oluyor. Su akışı oluyor. Baskı asfalt yapacak. Burada öyle olacak. Aynısı. Burada mavi ışıklar, refüje de Mustafa Kemal'e koyacağımız ışıklardan koyacağız. Hani burası bildiğin ışıl ışıl bir yer olacak.
Buralar 3.70, taraf 3.50. Burada parklanmalar bu tarafta. Ortada refüj.
Parklanma olacak mı?
Kaldırımda otogar olacak. Buradan bir tane şerit aşağıya açacak.
Ha 3.70 oğlum, iki araba yan yana geçemez.
Buradan bir şerit açacak.
Düz yapın şimdi. Buradaki asfaltı kötü, oradaki asfaltı kötü.
15 santim burası yüksek.
Burası mı yüksek? O zaman su orada birikecek yani.
Tam da eğimde de var. O tarafa tekliden ziyade eğim de buradan aşağı olacak. Buradan da buraya. Şimdi buradan 170'ten çok
Burada da bak şimdi araba giderken izleyebiliriz.
Da bu eğimler mesela attığınız yerde kaç metrede bir açacağız onu? Bu aradakileri ne yapacaksınız? Şimdi biz her sokağın başına mutlaka bir baca koymak zorundayız. Sokağa müdahale etmek için.